Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Bibi ile kupa kasma taktikleri vereceğim. Eğer hızlı ve etkili şekilde kupa kasmak istiyorsanız bu video tam size göre arkadaşlar. Birazdan videoda da göreceksiniz ne demek istediğimi. Ee, maçımıza geçelim. Detaylarını anlatacağım. Başlayalım, bir yandan ben bir şey yapayım. Evet arkadaşlar. E, ha bu arada siz bir yandan da bir like'ları atıp abone olursanız kanala çok sevinirim. Kanal yeni olduğu için arkadaşlar e, beğenileriniz ve aboneleriniz önemli. Yani bunları eksik etmezseniz sevinirim. Evet arkadaşlar, Bibi ile bir dakika bir dakika hemen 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 al onu, onu da al. Al. Hadi. Evet arkadaşlar, Bibi hızlı da sanki ben biraz yavaş kaldım. Neyse, halledeceğiz arkadaşlar. Halledeceğiz. Evet arkadaşlar, Bibi ile kupa kasabileceğiniz modlar, e, yani Bibi'nin iyi olduğu modlar aslında tekli hesaplaşma ve ödül avı modunda ben iyi oynadım bunlarla. Al onu da heh. Evet arkadaşlar, bir yandan oyuna bakıp bir yandan konuşmak biraz zorluyor. Evet neyse. İşte tek hesaplaşmada hız avantajını kullanarak kaçabilirsiniz. Gerektiğinde de canı fazla olduğu için agresif bir şekilde de saldırabilirsiniz arkadaşlar. Saldırı gücü de çok yüksek. Ben sekiz seviye yaptım. Daha maxlayamadan bu şekilde güzel oynuyor. Evet, e, ödül avında ise arkadaşlar duvar yapıp rakipleri püskürtebilirsiniz. Abi de o duvar yapılacak yani. O duvar yapılmazsa olmaz arkadaş. Rakipleri önce bir sinir edeceksin. Sinirlenince zaten daha onlar bir agresif oluyor. Düşünmeden hareket ediyor. O sırada sen düşünerek hareket edeceksin yani. Bunu yapacaksın. Önceliğin rakipleri sinir etmek olacak. Ha bak şimdi balonu attık. Tak tak. Nasıl lan? Nasıl vurmuyor? Ha. Tak. Bitti. Bu kadar arkadaşlar. Yani şimdi yani yeni karakterle kupa kasmak kolay arkadaşlar. Karşınıza dediğim gibi kolay rakipler çıktığı için. Ya robot bana gelme ya. Dur bakayım, şunu alayım ben. Kaçabilir miyim? Oha oha. Lan rakibin yapamadığını robot yapacak ya. Şunu da alalım. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle bir avantajımız da var. Ee, yeni karakter açtığınızda onunla oynarsanız eğer karşınıza dediğim gibi kolay rakipler de çıktığı için, yani açıkçası bot rakipler çıkıyor. Ya bir git şuradan sen de artık ya. Rakip var orada, beni öldürtecek ya. İkinizi birden alacağım lan. <laughs> Sen bir git. Nereye gidiyorsun acaba? Gel buraya. Heh. Yersin ultiyi böyle beynine.
Şimdi kolay rakipler karşıya çok şey çıktığı için böyle ee, nasıl diyeyim, bot gibi adamlar çıktığı için kupa kasmanız çok daha kolay. Yani kademesini yükseltmediğiniz e, böyle oyuncular şeyler varsa onlarla oynarsanız kupa kasmanız çok daha kolay olacak. E, yani bunlar bu taktiklerle, bu şeylerle ilerlerseniz çok daha kolay kupa kasarsınız. Bir de arkadaşlar şu gördüğünüz yeşillikler, çalılar, yani bunların içlerine pusacaksınız arkadaşlar. Saklanın. Saklandığınız sürece <clears throat> en az şöyle bir ikinci, üçüncüye kadar saklansanız bile çok kolay kupa kasarsınız. Ya şu robot bugün bana bela olacak ya, anlaşıldı. Yemin etmiş bana ya. Şu yükümü de alayım gideyim şuradan. Vur şuna bakayım bir. İttiremiyorum da arkadaş bunu. Hayvan gibi ya. Neyse halledeceğiz, halledeceğiz. Önce şunu da bir alayım da bu üç tane taş veriyordu. Güzel oluyordu aslında. Yani bir git, alan dışına itecek beni ya. Gel buraya ya. Evet, üç tane daha, altı tane yükümüz oldu. Ya arkadaşlar al işte. Ya bir dur, birini daha önce bitirdim ya. Bir sal ya. Gel gel, Allah'ın cezası, gel bana. Gel sen. Ha, hesaplaşma. Bu şimdi benim canımı azaltacak. Rakip gelecek, beni öldürecek. Gel gel lan. Vur bir tane daha. Bir tane daha. Heh. Hadi bakalım, şimdi güzel oldu. on yük. on bir yük onda. Ee, iktirir mi? İktirdim. İktirdim, güzel. Vur bir tane daha. Vur vur vur. Tamam. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, rakip bot gibi olduğu için, yani kolay olduğu için <laughs> rakip çok kolay olduğu için yani böyle maçlar kolay geçiyor. Kupa kasmanız da çok kolay oluyor. Yani neredeyse üç dört maç attık. <clears throat> Hep artı on. Hep artı onla kapattık. Bu güzel oldu. Evet, şimdi geçelim son maçımıza. Arkadaşlar bu son olsun. Ee, dediğim gibi verdiğim taktiklerle ilerlerseniz güzel kupalar kasarsınız. Kademeleri de çok güzel kazar, kasarsınız. Ee, dediğim gibi bu son video olsun. Aa, o da öldü. Dur şunu da alayım ben. Çökebilir miyim? Çökemem. Neyse. Ortaya alalım ya. Kimse yok orada da, sakin. Evet arkadaşlar, bu dediğim gibi son maç olsun da. Arkadaşlar e, kanalın gelişmesi için, kanalın büyümesi için, daha güzel içerikler için videoyu beğenip kanala abone olup bildirim zilini de tümü yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Unutmadan onları da yapalım. Ya gene var ya bak. Bak gene Yok ya, yemin etmiş yani. Bana bela olacak yani bana. Şurada bir canımızı fullleyelim. Robotunun da daha birisinin de zaten. Al işte. Gene mi ya? Ya bir sal, bir sal beni ya. Bir sal ya. Lan yürü git. Belasını benden bulma ya. Takılmıyor da bir yere. Hı, al. Gel lan. Nasıl sattım ya? Öldürecek ya. on altı yüküm var arkadaşlar. Evet. Evet. altı yük mü? Ya kıyamam ya. Kıyamam ben sana. Gel gel. O gelsin arkadaşlar, bekleyeceğim ya. Ya da şuradan bir ulti. Evet, ulti atarım oradan. Hadi şuradan. Evet. Ulti sonra rush. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar. Bugünlük bu kadar diyelim. Videoyu like atıp kanala abone olmayı unutmayınız. Bay bay.